Kendine geldi. Çok iyi.
Resmen rakiplerine şans vermiyor orospu.
Bugün marjinaliz. Bugün mükemmel bir gameplay çıkartıyoruz. İlk facecam'li yay kayıt video. İlk facecam'li video. Heh, oldu. Oo, iki tane.
Beyler iki, iki tane enter istediler. Bunlar böyle trolleyecek kesin orası çocuklara. Bir tane siz de Sage bir de bir şey daha alsanıza ya.
Tamam kardeşim.
Kral Sage alsana kral. Kral Sage alsana.
Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Alırım.
Kral Sage alsana.
Alırım. Sen bekle, alırım ben. Bir kırk saniye sonra alırım. Alırım. Alırım ya, bekle, alırım. Bekle. Acelesi yok oğlum ya. Allah Allah, alırım. Alacağız ya, sakin ol sen. Alacağız alacağız. Diğer el.
Kral, kral, kral Sage al.
Ne var, komik mi? Öyle bak komik mi bu? Ne
Alırım ya.
Kanka seçsene, taşıyacağız.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim.
Hangi Sage?
Eyvallah.
Sage? kırk vurdum geçen maç.
Tamam kardeşim.
Uzatmaya kaldık, elli vurdum geçen maç oğlum sen Sage.
Tamam, tamam kardeşim. Eyvallah, görüşürüz. Eyvallah. Yordu. Yordu. Teşekkür ederim. Kalsın. Bakalım kaç dakika, kaç saat, kaç yıl banyoruz. Oo, üç dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. üç dakika, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ana koyayım ya. Babalar tahliye abi. üç dakika cezamızı gördüğünüz gibi mükemmel bitirdik. Biz de böyle baba. Biz de böyle. Kesin bu ibneler var ya, şimdi şey yapıyordur. üç dakika beklemişler benim cezam bitmesini. Şimdi gidiyorlar. Biz bir sakin bekleyelim abi. O zaman baba rekabete kaçar. O kadar üzüldüm ki. Bununla nasıl yaşayacağım şimdi? Şu mor şeyi çık sıkınca böyle çok garip ses çıkarıyor bak. Şu da. Bunlar da. Bak. Duyuyorsunuz bak. Ne kadar garip bir şey. Oo, oo abiciğim sen ne diyorsun? A F K adama spike atmışlar. Mükemmel iş. Mükemmel iş. Öyle emek verelim hadi be. Abi ne niye geldin? Kral zorlamasam mı he? İyi misin amına koyayım ya? Dayı ne yapıyorsun? <laughs>
Yutçu kafam ağrıyor diyorsun oğlum, kafana vurma, aptal olacaksın iyice, tamam. Abin halledecek, merak etme. Sen şöyle yana kay, ben süreyim bakayım arabayı. Konuşuruz tamam. Sinir yapma. Ama ben de bunları yerine bırakmam.
Yine A F K, yine A F K. Lan bir de vandal çekiyor. Eyvallah kardeşim, görüşürüz. İyi flash, iyi. Çok.
<laughs> Sen misin lan bana flash'tan? La dön la yegen, dön yegen. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kendine gel. Şuraya bir kuruyorum. Beni koru, beni koru. Sey mi sey mi? Tek. Arka gelirsen. Aa, bir de vandal da düşürdün. Şöyle pussam ne olabilir ki? <laughs> Gel gel gel. <laughs> Bunu bir raportlayayım. Yarın bana bildirim gelir. Yarın beni Riot ee, yetkilileri beni işe alırlar. Oo çok. Phantom Show yaptık mı? Abi ben çirkef çirkef yoru oynayacağım. Siz A'da takılın gençler. Geliyorum ben.
Loz.
Yarın kapıdayım. Yarın kapındayım. Oo, kimse görmedi. Oo. Ben bu midi çok sevdim be kral.
Bekle Exis daha alsın.
Gel gel. Gel gel. Beyler biri arkanızdan. üç mid var beyler. Ay iki mid var, rahat olun. Benim infolar şaka mı? Adam yönünü şaşırdı. Beyler ben neyim ya? Ben makine miyim ya? Bak şu şu benim yirmi F P S'imi alıyor. Şu kara bulut, şu kara duman, şu varlık. Benim yirmi F P S'imi çalıyor baba. Riot yapacağın haritayı oynayayım. Anladınız mı ince işi? Böyle şakalar kimse yapmaz ha. Ben geliyorum. Tostlar. <laughs> Ne yapıyorsun be salak oğlum? Kendine geldi. Gel bakalım. Oyna midden baba ya. Ama Reyna'cım. Bize entry'yiz ya Reyna'cım. Amma ki yat aşağı. İşte bu yüzden bir takımız diyor Sage. Kardeşim yedi bin liram var. Dövdürtme kendini şimdi bana. Ne bildirim geldi lan? Sevgili Samet Evolat. Gel gel Antebol gel. Koş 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 koş.
Dalalım. Kör atayım.
Baba şunu aç baba bir. Ney? Allah sizi top etsin böyle almazsanız. İyisin, kaç kaç kaç. Lan kaç. Yapma. Bu flashlardan var ya. Çok iyisin. Oy zıplayarak alıyor bir de iyi. Tır döndürüyor yeğenim. Git spike al.
Spike ne?
Nasıl spike alsana?
Sayı.
Ah.
Enti enti. İyiydi.
Eğilmesem aldım var ya.
Çok umutlandım be.
O zaman niye buraya kadar geldin hocam, milleti bu kadar he- heyecana soktun? Herkes vize bakmaya... Ya ben vize kontrol etmeye başladım kaç gündür ya. Hayal kurduk, dedik ki gidelim Opap Arena'ya, Atina'da bu yayını orada evet. yapalım dedik.
Bu ne? Oo, korktum bir anda bak.
Kırarız.
Bir anda rez geldi.
Bu adamın derdi ne?
Teslim ol. At. Çok iyi ulti. Aldın onu, aldın onu, aldın onu, aldın onu. Nice oğlum. Bir anda korktum abi, bir anda rez patladı böyle. Kaçtı o, gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak bir de bana ne yapıyor ya? Ya bak ya. Bak ya. Bir şey bir sorun deniyorlar diyor ona, ne deniyordu? Kronik. Kronik sorunlar var. Abi ben de her ulti basıyorum ha. Sarip var. Aldım baba, rahatta kalın ama. Benim klavye gitti abi. Bir reset atalım.
Yakın pompalı.
Beyler.
Bu ne oğlum?
Of, çok korktum amına sikeyim.
Şuna, şuna da ölüyorsunuz ya beyler, ben size ne diyeyim ya. Yine gitti, yine gitti, yine bak klon taklidi yapıyor klavye şu an bak. Şöyle bir T P salsak nereye gider?
İki daha orada.
Ben vallahi kaçtım abi, kusura bakmayın. <laughs> Ben nereye geldim? O ultiden kaçtım. Beyler Allah sizi top etsin. Hadi ben kaçtım, sen ne yapıyorsun ya? Beni korkuttu ya.
Mit geliyor, mit geliyor.
Ey beyler sayda gelin artık. Oho. Uyuyun. Sayda tip attı, gel. Yapma. Yanarız. Yanarız, onu yapma. <laughs> Ya.
Kırın orayı, kırın orayı.
Kral slow bitseydi.
Siz mi yediniz lan?
Ben direkt kuruyorum. Hiç adam var mı yok mu? Bakmıyorum da beyler, Allah belanızı vermesin. Gelin şu sayda be. Allah'ım yarabbim. Oo, güzel poz. Biz gel artık. Oo, mermi az değilmiş. Dönüyor dönüyor. Arkamızdan gelen iş yok mu bunların?
Körleyeceğim.
Sal sal sal.
Bir Outlaw çekmemiz yok mu şöyle? Samo Samoeke R'ye Outlaw yeni map. Vallahi konuşmaya hevesim kalmadı. Vallahi. He, ne lan Pezo. Gel gel, seni de öldüreyim gel. Sen de bir şeyler istiyorsun herhalde, gel. Geçirmiyormuş. Nice o marjinallik kes be. Sonuna kadar savaşın. Baba bunu yoru diyor. Ben demiyorum. Bu adamlar B patlayacak şimdi. Böyle göt gibi kalacaksınız. Şöyle bir mekanik. He, teneke seni.
Spike ortada düştü.
Nasıl be? Ney? Lan nereden biliyorum ben oradan? Allah da belanı versin. Allah seni top etsin. Ya nasıl olabilir bak. Oo. B yok ama mid var. Mid geliyor, dikkat edin. Oo! Eyvallah kardeşim, görüşürüz. O tipi bir oraya kaçsın, ben geleceğim sizden gençler dostlar kendine.
Dönmüş gibiler baksana. Yerinde B'de kal.
Dönmüş. Hatta bak map'ten diyorum bizim taraf değil mi orası, nasıl geldi?
Cypher abi, sıkıntı yok.
Adam bizim evimize çıkmış beni öldürüyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oo, kendine geldi. Ama beyler böyle saf gibi durmayın orada be. Cloud da trollüyor. Eyvallah kardeşim, görüşürüz. Beyni. Eyvallah Vandal için kardeşim. Körüm olsa. Tam sövmeyeyim o zaman beni kaldırdıysa. Eyvallah kardeşim, görüşürüz.
yüz yirmi yani değil.
Şöyle bir şey yaptık mı ona?
<laughs> Ne kadar kötü bir gameplay'di o ya. Bu adamlar bir daha buraya oynamaz. Gir artık. İyisin, iyisin. Sen nesin? Eline sağlık reis. Çok iyi oynadı. Şöyle yapalım hatta kapanışı. Bir dakika. Güzel bir... Gelin buraya, öpmeyeceğim sizi, merak etmeyin. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ya da böyle mi olsa açı be? Ne gençler? Böyle de tepemde şey gibi. Güzel videoydu. Allah'a emanetsiniz. Siz beğenirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Like, abone, yorum, her şeyi yapın. Her şeyi yapın. Hadi görüşürüz. Her şeyi yapın. Bu arada şöyle bir var. Nasıl? Oo, kapak da kapak çıktı mı öyle video kapağı? Hadi aman ya, kapat.